Selam arkadaşlar, Oya Dünyam Esma kanalıma hoş geldiniz. Şimdi yine sizlerle bir boncuklu örnek paylaşacağım arkadaşlar. Ee, çok şahane, güzel, sade renk sevenlere harika bir model oluyor. Şimdi zürafamı gittim yine. Başlangıcını şu şekilde zürafadan zürafaya battım. Şu şekilde bıraktık başlangıcını. Şimdi o üste doğru atladım. Buraya dört tane pırpır yapıyoruz aşağıya doğru giderek. Bu şekilde. Şimdi buraya ilk baştaki yaptığımız pırpırın üzerine dönüyoruz arkadaşlar. Buraya bir tane boncuk alıyoruz. Şeffaf boncuğumuz bizim. İstediğiniz renkle yaparsınız ama şeffaf en güzel renk oluyor. Şimdi bu pırpırımıza zürafa yaparak her pırpırımıza batarak gidiyoruz. Bu şekilde. Şimdi arada iki tane zürafa bırakıp üçüncüye batıyoruz. Ve tekrar o yukarıya doğru batıyoruz ipimizi. Yine aynı dört tane pırpır yapıyoruz.
Yine bu, buraya dönüyoruz. İlk başta yaptığımız pırpıra. Buraya bir tane boncuk alıyoruz. İkinci pırpıra batıyoruz. Yine buradaki pırpırlarıma batarak, yani zürafa yaparak iniyorum. Tekrar iki zürafa bırakıp aşağıya iniyoruz. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ben burayı tamamlayıp sizlere son haliyle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, örneğin bu şekilde çok şahane, güzel. Şöyle de bir tutayım size. Çok güzel bir örnek oldu arkadaşlar. Tavsiye ediyorum. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Beğeni atın ve yorum yapmanızı istiyorum. Fikirlerinizi almak istiyorum en azından arkadaşlar. Size en yani e, yeni modellerden çıkarmaya çalışıyorum. Özenle seçiyorum modellerimi. Bu şekilde arkadaşlar. Umarım faydalı olmuşumdur. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.